Doğuluyum abi ben.
Ben ben sana o- onu söyle, ben ya, yerli yabancı ayrımı yapmıyorum.
Herkes aynı.
Evet.
Sen kaç alıyorsun?
He? O veya kalsın.
Bunu alacağım bunu.
Tamam.
Ama gel abi elli yapalım.
Hı?
elli. Bak abi ben misafir geliyorum abi, kırma beni.
İndirim, indirim fiyatı gelirse seksen doksan söylerim.
Abi.
Bir var ya.
Ya düz elli yapalım ya. Bu da kafa <laughs> kafa yaralı gibi oldu ya. Şapkanın altına mı yapsam? Şapkanın altına yapacağım. Bu, boynuma olur. Oo.